Kalksana efendi.
Ne oluyor hanım?
Bir tıkırtı duydum. Hırsız girdi galiba. Kalk bir bak.
Cengiz'in olduğu eve hırsız girmez hanım.
Olsun sen gene de kalk bir bak. Hadi kalk dedim, kalk.
Hadi be sübhanallah.
Beni yalnız bırakma. Dur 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 dur.
Korkuyorsan sen de gel o zaman.
Ay yok, ben gelemem, korkarım. Dolabın içine girmiş kör olası.
Anne! Anne! Annem nereye saklandın annem? Anne nereye saklandın anne?
Ay, ay, elin kırılsın inşallah.
Oh. Yok bir şey abla, yok. Ben eniştem ben uyuyordum, ayılttı beni.
Ha bir şeyin yok ya Cengiz'im.
Yok.
Niye vuruyorsun yavruma?
Ya çocuk şoktaydı, ayılttım hanım.
Abla ben uyur gezer olmuşum. Eniştem de bana tokatı bir koydu, ayıldım.
Ah benim talihsiz yavrum, benim öksüzüm, gel. Gel yat oğlum, yat. Yat sen burada. Yat güzelim. Ablam bekler başında sabaha kadar. Yat anneciğim, yat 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 hadi. Ay uykusunda anacığını arıyor yavrucuğum. Ben seni anasız bırakır mıyım hiç? Aratır mıyım annem benim kuzu kulağım.
Ablacığım ben tamam çok abarttın. Ben gideyim yatağımda yatayım. Eniştem de yerinde yatsın. Ayıp adama ha.
Yok olmaz, enişten yatar senin yerinde. Düşersin düşersin, başına bir şey gelir, aklım sende kalır.
Haklısın hanım, haklısın tabii yani. Çocuk uyur gezer olmuş. Bugün dolaba girdi. Yarın nerelere girer Allah göstermesin.
Ağzından yel alsın inşallah. Hadi, hadi sen uyu güzel yüzüm. Ablan sana bakar hadi.
Tamam.
Güzel yat bakayım, yat. Yat iyice ha. Ört üstünü anneciğim. Ha güzel oğlum benim.
Hanım, hanım.
Güzel oğlum.
Gel bir dakika.
Ne var gece gece Allah'ın sen?
Gel, gel.
Çocuğun yanında söylemek istemedim. Cengiz'in durumu iyi değil. Kafasına ağır darbe aldı. Maazallah şuurunu kaybedebilir.
Ne yapacağız efendi?
Hiç kıpırdatmamak, hatta yatağından çıkartmamak lazım. Sen Selol yanından hiç ayrılma. Zinhar dışarı çıkması, yarın oruç tutturma. Öyle ağır yiyecekler falan da verme. Aşlardan lapa, nane limondan başka içecek de verme sakın. Ne olur ne olmaz dikkat etmek lazım.
Allah'ım bu ne felakettir başımıza gelen. Sen hiç merak etme efendi. Gözüm gibi bakarım. Hadi sen yat uyu. Ben gözümü kırpmam. Allah Cengiz'imizi bize bağışla.
Abi hadi kolay gelsin. Kallem etti, kallem etti, bizi de yatağımızdan etti. Bu saatten sonra uyumaz da.
Ne yapıyorsun gece gece orada Allah'ın sen?
Şey canım, camın ölçüsünü alıyorum. <laughs> Camın, sabah camcıya haber vermek lazım.
Sabah bunu da kuru temizlemeye vermek lazım. Kadına rezil olduk, al. Koltuğun üstüne çıkacağına neden aşağıdan almıyorsun ölçüyü?
Doğru söylüyor ya. <laughs> Sağlam camın ölçüsünü niye alıyorsun? Kırık cam misafir odasında desene.